Ve çok büyük başarılar elde ettiniz. Fakat daha da önümüzde gerçekten çok büyük işler var. Yani aynı azim ve kararlılıkla, artan bir şiddette, artan bir tempoda, azim ve kararlı bir şekilde 2022'de de inşallah bu mücadeleyi yapacağız ve başaracağız. Bu konuda sizleri seviyoruz, sizlere güveniyoruz. Sizlerin bugüne kadar yaptıklarınız, bundan sonra neler yapabileceğinizin de zaten teminatı, göstergesi. Dolayısıyla unutmayın, en büyük takdir güvenilmek, en büyük başarı da bu güvene layık olmaktır. Şu anda dahi işte sizler başta olmak üzere karada, denizde, havada görevi başında arkadaşlarımız var. Yurt içinde, sınır ötesinde, diğer ülkelerde yoğun bir şekilde çalışmanın başlangıçta anlatmaya çalıştığım gibi devam ediyor. Bütün bu arkadaşlarıma bu yaptıkları başarılardan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Başarılarınızdan dolayı sizleri kutluyorum. 2022'de de artan bir şiddet ve tempoda başarıların artmasını temenni ediyorum. Hepinize kazasız, belasız, hayırlı başarılı görevler diliyorum. Sizlere ve tüm aile bireylerinize de yeni yılda sağlık, esenlik ve güzellikler diliyorum. Hepinize kolay gelsin. Yolunuz, bahtınız açık olsun.